Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemle hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftler için olan bir işlemdir. Eğer erkek erkeklik görevini tam yerine getiremiyorsa onun daha aktif hale gelmesi için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında, bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında, hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok, çocuk olabilir dediği halde.
Burada niye ben hiç yemeğe denk gelemiyorum ya? Neden? Açım ama yemek yok.
Abi siz